Selam, ben geldim. Ben geldim. Aa, açı çok iyi. Işık ayarladım ve koydum buraya. Sesim niye affedersiniz? <laughs> Sanki kendimden çıkmıyor gibi çıkıyor. Bilemedim şu an sizi nereye koyacağım. Evet, şu an iyi mi acaba? Üstüm takım elbise, altım <laughs> eşofman. Geliyor mu şu anda sesim? Muhakkak geliyordur. Evet, şu an okey sanırım. Parlaklığı arttırdım. Evet, okey. Let's go. Mum yakalım. Mumumuz olmadan olmaz. Bir yanamadın sanki sen. Niye böyle oldu? Evet, akma. Sakın akma. Arkadaşlar bir dakika. Yani akmakla akmamak arasındaki bir ince çizgi var ya. Şu an niye böyle duruyor? Gıcık oldum. Ay. Okey. Evet. Kahvemiz de var. Öncelikle dedim ki ÖZNUR dedim. Normal sonuçta bugün pazar olduğu için ev pijamalarıyla yığdım. Dedim ki sanki biraz saçma mı şu anda ya, hazırlanıyorsun falan işte üstünü başını şey yapıyorsun hani bir şeyler anlatacağım falan filan hani. <laughs> Biraz ilk şey gelmişti. Ama yapmak istedim. Şimdi bugün neyden bahsedeceğim? Bahsedeceğim şeyi anlatayım. Ee, bugün e, aslında şöyle. Bugün bir e, yakın arkadaşımla bir konuşma gerçekleştirdik. Bana kırıldığı bir noktayı anlattı. Ve çok hak verdim. Çok hak verdim. Ve orada e, uzun, bugün yağmur yağıyordu bir de. Uzun süre şey yaptım. Böyle havada yağıyordu ya, dışarıya baktım, overthinkledim, overthinkledim bayağı bir. E, konu neydi? Konuyu hemen geçeyim. Başımı bir şey yapabilirsem. <laughs> Konu neydi biliyor musunuz? Bir dakika. Geldim. Arkadaşlar konu şuydu. Kendimde yani fark ettim. Mesela şu ışık çok mu parlatıyor beni? Uf neyse ya aman üf. <laughs> Şimdi mesela ben ee, zannediyorum ki bence tam birisi beni sevemez gibi. Yani değer veriyor evet okey ama ne bileyim hani hmm, tam böyle işte ne bileyim fedakarlık yapmak için işte çok önemsemek için gibi kendimi görmüyorum dışarıdan bence. Yani atıyorum işte bir arkadaşım atıyorum birbirimizin artık hayatında yokuz ama diyorum ki benim eksikliğimi çekmez yani. Hani çekmiyordur. Çok da önemli değilim gibi düşünüyorum bence. Ee, ve az önce galerim doldu ya. Telefon dolunca gittim temizleme yaptım. Tam da böyle bir şey anlatıyordum. Gıcık oldum. <laughs> Neyse ne anlatıyordum. Ee, he, diyordum ki işte şey, nerede kaldım da şu an hatırlamıyorum. Işık da gözüme gözüme vuruyor var ya.
Ee, yani işte ben biraz bence nasılım biliyor musunuz? Ya ben de şu an bunu fark ediyorum. Bugün en önemli öğrendiğim şey ama şuydu. Sevgi emek ister. Yani sevgi emektir. Aslında hep bunu ben savunuyordum. Yani eskiden küçüklüğümden beri. Yani küçüklüğümden derken hani insan kendi bilmeye başladığı yaştan beri hep savunduğum şeydi aslında. Ama herhalde zamanla ne bileyim bazen hayal kırıklığı falan yaşadığım için eee, şey oldu. Hayal kırıklığı falan yaşayınca biraz köreldi diye düşünüyorum. Eee, yani birini sevdiğin için bir şeyleri yaparsın ya. Ben de mesela bazen şöyle oluyor. Bunu yapacağım ama değecek mi acaba? Ya da işte ben bu kadar çok değer veriyorum ama karşımdaki de bana acaba bu kadar değer veriyor mu? Hani sonunda şeyden korktuğumdan yani hani kendimi düşünüyorum üzülmemek için falan. Ama aslında yanlış. Çünkü biz her türlü hani kırılmamız gereken yerde kırılacağız zaten ya hani. Yani her türlü değer vereceksin yani seveceksin falan. Ee, şey mesela hani birinin beni gerçekten sevdiğine bence inanmıyorum ben. Hani inanmam kötü bir şey bu bu arada. Hani şu an bunları itiraf etmek de bana birazcık şey geliyor. Hani birisi benim için fedakarlık yapmaz yani. Hani istiyorsa canı yapar ne bileyim falan gibi e, düşünüyorum sanırım. Bazı işte yaşarken hani insanlar kırılıyor bana üzülüyorlar ya şey hani kırılıyorlar, inciniyorlar ya. O zaman mesela ben fark ediyorum. Aa diyorum. Bana cidden değer veriyormuş ya falan yapıyorum kendim. Çok çok üzülüyorum işte keşke öyle yapmasaydım falan filan diyorum. Yani o an idrak edemiyorum zaten olayın içerisindeyken de hani e, çok önemli, çok çok kalp kırıcı bir şey yaptığımı fark edemiyorum yani. Aslında güzel bir şey değil bu. Bilmiyorum ya. Of. <laughs> Bütün duyguları da bir anda yaşamazsın be ÖZNUR. Bir şeyler hayatta öğrenirsin ya hani yaşadığın atıyorum kırıcı, üzücü ya da hani senin yaptığın bir hatadan dolayı bir şey olur falan. Bir şey öğrenirsin oradan yani muhakkak. Uzun uzun işte yağmur izledim falan baktım bayağı bir dedim ki evet ya dedim sevgi emektir ya falan. Çünkü biz bazen hani böyle çok mükemmel şeyler istiyoruz ya, bekliyoruz ya da hani ya da hep karşı taraftan bekliyoruz. Şöyle olsun, şunu şöyle yapsın, bana şunu alsın, şunu değer versin, şu kadar değer versin falan gibisinden. Ama ilk önce insan bunu kendi yapmalı. Ne bileyim kırılmayı göze almak demek zaten sevmek ya hani. En son ne bileyim kırılırsan da dersin ki günün sonunda hani işte ben kendimce sevdim, kırıldım falan. Bütün insan ilişkileri için geçerli bu arada. Hani arkadaşlık, romantik hepsi için geçerli bence bu. Ama ilk önce biz şey yapıyoruz bence. Birini seveceğiz ya da değer vereceğiz ama şimdi ilk önce bakalım o bize veriyor mu? <laughs> İlk önce bakıyoruz ki o bize veriyorsa vereceğiz falan hani. Garanticiyiz. Hani yoksa sonra yalandan üzülmeyelim diye. Ne kadar gördünüz mü? İnsan ne kadar bencil oldu bir anda. Hani hiçbirimiz deriz ya hani bencil değilim ben falan ya da insanlar hep bencildir falan. Yo. Gayet de bencil olduk bence. Oluyorsun yani öyle olduğu zaman.
Yani bugün, e, işte bunun aydınlanmasını yaşadım. Bunu fark ettim. Biraz da bencil olduğumu bence bencilmişim o zaman. Yani hani garantici davranıyorum. Çünkü üzülmek istemiyorum. Yani çok kendimi düşünüyorum demek oluyor bu. İşte kaygılı bağlanma da bununla paralel bence. Ee, ben de bir tık kara-, paralel, kara-, paralel, <laughs> paralel bağlanıyorum. <laughs> Kaygılı bağlanma var. Yani bu şey demek oluyor. Ee, kaygılı yani. Atıyorum işte sevdiğim bir arkadaşım var. Pardon, sevdiğim bir arkadaşım. Yani her gün yani sık görüştüğüm bir arkadaşım var mesela, konuştuğum. İşte atıyorum bir gün konuşmadık, iki gün konuşmadık falan. Ee, yazışmadık yani. Mesela hemen bende şey olabiliyor. Diyorum ki acaba bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptım? Ee, bir şey mi hani, e, hani konuşmuyor ya benimle ya da bana bir şey söylemedi ya hani. Hemen bir şey oluyorum. Acaba beni hala seviyor mu falan. Hani vaz mı geçti benden acaba? Benden işte beni sevmekten vaz mı geçti falan. Böyle şeyler. Bunu kaygılı bağlananlar bilir diye düşünüyorum. Yani güzel bir şey değil bu bu arada. Bu, bu benim romantik ilişkilerimde de, yani bütün insan ilişkilerimde oluyor ya. Eğer birine değer vermeye başladıysam, kıymet vermeye başladıysam yani. Mesela oluyor bende. Diyorum ki mesela atıyorum mesajımı atıyorum iki üç saat sonra cevap verdi ya da o gün ya da insanlık hali ya hani, e, geç cevap verebiliyoruz, işte yoğun oluyoruz falan ne. Diyorum ki bir şey oldu kesin. İşte beni o zaman sevmiyor artık falan. <laughs> Ya böyle düşüncelerim oluyor yani, şimdi yalan mı söyleyeyim? <laughs> Ve bunları, e, aşmakta şu an çalışıyorum ama üzerinde gerçekten. E, kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Yani diyorum ki ÖZNUR sen de insansın ve atıyorum senin de yoğun olduğun zamanlar geç cevap verdiğin oluyor yani hani mesajlara. Ve bu onu sevmediğin anlamına gelmiyor diyorum. Mesela bu şekilde kendimi, e, şey yapıyorum. Kendime telkinlerde bulunuyorum. Kendi beynimi o şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Bu arada yüz hatlarım ne kadar güzel gözüküyor. Benim dikkatim dağınıklı peki, neyse. <laughs> İşte bunu da başka videoda konuşuruz. <laughs> Ay. Ama arkadaşlar bakın ya. Ben elmacık kemiği çok severim. Çıkıntı çok severim. Bir de bu ara ayıptır söylemesi kilo verdim de. Verdiğim için de hoşuma gidiyor şu anda. Yüzümden de vermişim bence. Neyse böyle devam. Konumuzun bununla hiçbir alakası yok bu arada. <laughs> Yani demek istediğim şu aslında bu videoda. Bu videonun başlığı şey olsun. Sevgi emek ister olsun. Bu arada bir tane video çekmiştim. Neyle ilgili? Ee, Umut'la ilgili bir tane video çekmiştim. Ama o yüklenmemiş YouTube'a. Ve iki gün oldu yani. Hala daha yüklenmemiş. Büyük ihtimalle onu tekrar çekeceğim. Bunu da inşallah bu akşam nasipse atacağım. Bir de e, bakım videosu çekmeyi düşünüyorum. E, konu çok dağıldı ya. Yani demek istediğim işte benim gibi eğer kaygılı <laughs> bağlanıyorsanız ve dikkat eksikliğiniz varsa <laughs> hatta kalalım. Yani işte o hayal kırıklığının da sorumluluğunu alalım. Sevmenin bir sorumluluğu vardır zaten. Yani sevmek demek eşittir biraz sorumluluk demek. Ee, biraz karşılıksız sevmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani garanticiliği, garante, garanticiliği bir kenara koyup kırılmayı da göze almak gerek. Her zaman her yerde haklı olamayız. Bazen biz de bencil oluruz. Ve bencilliğin yerine göre tabii iyiliği, kötülüğü tartışılır. Hani genel olarak böyle gıcık bencillikten bahsetmiyorum. Yani insan bencilliğinden bahsetmiyorum ama kendimizi düşündüğümüz yerlerde tabii ki olacak. Ama ikidir galerim dolup duruyor. Sinir oldum. Küseceğim, oynamayacağım ha. <laughs> Yani işte sevmenin sorumluluğunu alacağız kısacası. Demek istediğim şey bu. O sorumluluğu alacağız. Almamız lazım. Anlıyor musunuz beni? Üzülsek de kırılsak da yapacak bir şey yok. En azından deriz ki sevdim de kırıldım yani. Birazcık düz bir cümle, düz bir mantık oldu ama öyleli. Neyse o şekilde yani. Sizi seviyorum. Görüşürüz.